Sevgili seyirciler, gönülden gönüle sohbete hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bencillik üzerine olacaktır. Bu konuyu yine değerli hocam Muhammed Can'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam günümüzde son dönemlerde dünyada yaygın bir şekilde ve son beş altı senedir de kendi ülkemizde bunu görüyoruz. Kendini düşünme, eğlence ve tüketim anlayışıyla yaşayıp yalnızca o odaklı yaşayan, başkasını derdinden bana ne anlayışı olan, kendine zevk verecek işlerle ilgilenen, kendisinin zevk dışında kendisine problem olacak konularla e, algılarını kapatıp onlarla uzaklaşma ve gittikçe e, zevk odaklı yaşadığı için zevk alamamaya başlayınca daha aşırı zevklere yönelme ve sonunda da mutsuz olma.
Doğrudur.
Dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, <coughs> Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bildiğimiz kadarıyla bencilliği hiç tasvip etmemektedir.
Evet, israf tasvip.
Bu konuda e, sizin görüşleriniz nelerdir hocam?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamd. Yuhyi ve yumit biyedihil hayru ve huve ala kulli şeyin kadir. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ila men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfiretuh. Allah razı olsun sizden de. Bu konu mühim konudur. Hem bencillik hem israf. Bu konuda Cenab-ı Rabbimiz şöyle emrediyor. Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyin için israf etmeyin. Şüphesiz Allah israf edeni asla sevmez. Bu bencil insanlar dediklerimiz kendini düşünen, kendini düşünen, kendinden başka kimseni düşünmeyen. Hep hayatında hem kendi odaklı yaşar, kendinden başka hiç kimseni düşünmez ki.
Bunlar şeytani bir düşüncedir. Bunu yapan kimseler şeytanın dostlarıdır. Şeytanın kardeşleridir. Onun için Rabbimiz bu konularda bizlerini iyi uyarıyor. Yiyin için israf etmeyin, israf edenlerini asla Allah sevmez. Onun için yerken ve içerken, yani içerken demek içki demek değil. İçecek sulardan tut, meyve sulardan saire şeyler. Yani Allah'ın haram ettikleri içki içeceklerden uzak olacaksın. Allah'ın halal ettikleri dahil. Olsun sudan tutun, meyve suyundan tutun, şerbetlerden tutunuz ve sütlerden bunlar. Rabbimiz ne halal etmişse bunu içebilir. Ama haram ettiklerinden uzaklaşacaksın. Yani yiyecek ve içeceklerde aynısıdır. Yani yemeklerin içinde de Cenab-ı Rabbimizin haram ettikleri var. Domuzdan tutun, başka saire şeyler de var. Onun için bunlara insan dikkat edecek. Hem yerken hem içerken. Hem içerken hem yerken israf etmeyecek.
Hatta şey bile, yani helal yiyecekleri bile günümüzde aşırı derecede zevk maksatlı tüketildiği için obezite var.
Tabii adam kendini düşünür ki, tabii tabii, evet, tabii.
Şimdi yani şişmanlık, aşırı şişmanlık dünyada bir hastalık oldu. Bütün kalp damarlarının tıkanmasından tutunuz da şeker, tansiyon da yine o orta yolu, yiyiniz içiniz, ısrar etmeyiniz anlayışının dışına çıkıldığı için e, şey oluyor, insanlar e, sağlığını kaybediyorlar.
Doğrudur. Doğrudur. Tabii. Tabii. Allah hepimiz en güzel orta yolunu emretmiş. Ne pezli yerek, ne pezli içerek. Her şeyin ortası. Pezli yedin biliyorsunuz. Allah muhafızı buyursun. Onun sonucuna katlanmak da kolay iş değil. Çoğu insanlar öyle bir hale geldi ki bir şeylerle stresleniyor. Ya ki kendini düşünür, hep hayatını yemeye veriyor. Çocuklar da aynısı. Hep hayat yesin, içsin, eğlensin. Demez ki bu yediklerim de bile başkasının hakkı var biraz. Buna bakayım. Bu içtiklerim de deyip de başkasını da düşünmeyecek hala geldik. Bunlar düşünmedikleri için insanları neye götürüyor? Cimrilik'e götürüyor. Yani Arap dilinde behillik dediklerimiz. Bunlar Allah muhafaza buyursun ki insan cimri oldu Allah sevmez. Onun için Cenab-ı Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde de açık beyanat ediyor. Sizlere Allah verdikleri lütfundan, ihsanından, mal ve mülkten asla onu başkalarına verirken cimrilik yapmayacaksınız. Allah size nasıl bol vermişse siz de onun zekatını verin ve sadakatını verin. Hem hayır ihsanda bulunun, iyilik yapın, paylaşın. Onun için bakınız, hayat hakikaten paylaştığınız müddet içerisinde güzeldir. İster konuşmalarınız olsun, ister aile ortamı olsun, ister toplumdaki ortamlar olsun, paylaştıkça güzel. Nasıl paylaşacaksın? Yediklerinden paylaşacaksın. O yoksullarından düşünmek mecburiyetindesin.
Yoksul kimselere o erzaklar yardımlarını götüren vakıflar var. Allah razı olsun. Allah razı olsun halkımızdan, Müslümanlardan yardım ediyorlar. Daha fazla yapsın. Yaptıkça Allah veriyor.
Zaten bu şeyle ilgili, bahsettiğiniz yardımla ilgili, mesela dünyanın en büyük ekonomilerden biri Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya eyaletidir. Zaten bu bencillik, zevke düşkünlük anlayışının şeyi de Kaliforniya sendromu diye bir sendrom vardır. Burada her türlü dünyevi maddi şeyleri elde ediyor şahıslar. Yani kendi düşüncesinin çok daha ötesinde ve her türlü zevki tadıyor. Bencilliğin doruk noktasına geliyor. Mutsuz oluyor, yalnız kalıyor. Dolayısıyla yeni bir akım var yine bunu önlemek için Amerika'da. Şey diyorlar insanları yardım menfaatsız yardım yapabileceği belli kurumlara yönlendiriyorlar ve o insanın başkaları için yaşamanın karşılığında kazandığı o <clears throat> manevi hazı tattırıyorlar. O manevi haz devamlıdır.
Tabii. Bakın bak.
Fakat bedensel hazlar, bencillik hazlar ise geçicidir.
Doğru. Tabii.
İnsanı nereye götürür? Mutsuzluğa götürür.
Doğrudur. O yardım dediklerimiz ister manevi olsun ister maddi. Bu yardımlar seninle sonsuza dek kalıyor. Hem Allah'ın mağfiretini kazanmana vesile oluyor, hem Allah'ın rahmetlerini kazanmana en vesile oluyor. Hem derecen yükseliyor, hem günahların bağışlanıyor. Hem insanı neye götürüyor? Allah'ın rızasını kazanıyor. Ondan sonra sonsuz hayat, yani cennete gireceksin. Onun için insanlar hayatında Allah verdikleri mal mülkler bunu paylaşacak. Onun için de herkes ben kendim için, yok ya kendim için yaşamayacaksın ki. Allah için yaşayan adam ne yapar? Hayat alanı ile herkesi paylaşır. Yediklerinden veriyor, içtiklerinden veriyor, giydiklerinden fazla olsa yardım ediyor. Sevincini bile paylaşıyor. Üzüntüsünü bile paylaşıyor ki o da birbirine hayra dua etsin. Sevincini paylaşır ki Allah'a hamdü sana getirsin, şükür etsin. İnsanlar böyle kamilleşiyor. Biz öyle bir hale geldik ki yok kendi sıkıntım kendi yapma ya. Sen bunu paylaş. Paylaştıkça hiç olmasa Allah seninki o derdine çareni buluyor. Ya ki Allah'ın emriyle arkadaşların sana yardım eder. Kendini böyle sıkıntıya düşüp de en sonunda ya ki intihara götürüyor insan. Allah muhafaza buyursun. Başaramam ki. Onun için bakınız Peygamber Efendimiz Aleyhisselam açık diyor.
Sizler diyor, mümin olmadıkça diyor, bakınız. Mümin olmadıkça, olmadıkça cennete giremezsiniz. Bakın çok mühimdir bu. Bunlar sahih hadis. Mümin olmadıkça cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe mümin olamazsınız. Bakın nasıl? Birbirini seven insan hayatını her şeyde paylaşır. Tamam mı, paylaşamayacak şey ne var bazen? O hanım ondan tut, o başka, o, o kendi karın ve çocukların. Sen maddi olarak hem manevi olarak yardımsever ol. Bakın bu hadis-i şerifte daha açık beyan diyor. Tekrarlıyorum ki hakikaten mümin olmadıkça diyor cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe mümin olamazsınız. Onun için mümin olmanın şartı nedir? Birbirimizi sevmektir. Hayatta paylaşmak.
Zaten şey müessesesi var ya bizde, sadaka müessesesi var.
Tabii hem zekattan tutunuz.
Ki sadaka tabi zekat ki yalnız o kazandığımız maddi gelirden değil.
Tabii.
Mesela sizin ilminiz var. İlminizin şeyini, sadakasını, zekatını verirsiniz.
Estağfurullah. Tabii.
Başkası da paylaşırsınız.
Tabii paylaşacaksın.
Bir diğeri, efendime söyleyeyim, e, iyi bir e, ilim adamıdır.
Doğrudur.
İlmini başkalarıyla e, paylaşır. Veya hoş sohbettir. Hoş sohbet ettiği ortamda herkesin hoşuna gider o sohbet.
Doğrudur.
O sohbet ilmini, onun sadakasını verir.
Tabii.
Kendisine tutmaz. Kendisine saklamaz.
Tamam.
Tutamaz zaten.
Tamam, bu ilimler bu senin değil ki.
Evet.
Bana veren ilim de estağfurullah. Allah, o da Allah imtihan dahilinde vermiş.
Evet.
İyi yola kullanıp da Allah'ın emri göre kullanmışsam mukafatını alırım. Yanlışa kullanıp da suistimal etmişsem cezasını çeker. Kimse bu ilimin sahibi değil ki, tek sahibi Allah'tır. İster bakın tüm ilimler, ister dini ilimlerden tutunuz, ister fenni ilimler, bu ikisi birbirine ayrılamaz zaten. Hangi ilim olsa olsun, ister imanı ne ilmi olsa olsun, bunlar Rabbimizin emanetidir. Bunu da Rabbimiz bize birbirimize paylaşmak için vermiştir. Bunu da imtihan dahilinde paylaşacaksın. Paylaşmadın, gizledin, Allah'ın emrini ihlal ettin demek. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam açık diyor. Bir kimse diyor, bir ilmini bildiği halde gizlemişse, ya ki başkaları soruyor, anlatmıyor ya söylemiyor. Adam biliyor, gizliyor, konuşmuyor. Olmuşsa kıyamet günü ateşten yüyen ağzını bakınız. Atların ağzını yüyen salınıyor ya böyle. Ateşten yüyen salınacak ağzını. Neden? Hakkını söylemedi. Söyleyecek bu adam bir ayet bilse bile, bir hadis bilse bile söyleyecek. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam açık diyor. Beni İsrail'den diyor. Hakkında da ayet indirdiler, indirdiler Cenab-ı Rabbimiz. O konuda diyor bir ayet olsa bile anlatın diyor. Anlatın. Neden? İnsanlar diyor onların haline düşmesin. İbret alsın, ders alsın, kendini toparlasın.
Allah muhafaza buyursun ki cimrilik, bakınız, insanı cehenneme götürüyor. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam her zaman dua ederken şöyle dua ederdi. Ey Rab, sana fakirlikten sana sığınıyorum. Miskinlikten sana sığınıyorum. Cimrilikten sana sığınıyorum. Bakınız, cimrilikten sana sığınıyorum. Zulüm yapmaktan sana sığınıyorum. Kadınların fitnesinden sana sığınıyorum. Yani erkeklerin kahretmesinden, yani üzerime saldırmasından sana sığınıyorum. Bunlar mühim mesele. İnsan, tamam Rabbimiz imtihan dahilinde yoksulluk yapmıştır, yani fakir yapmıştır. Yani Rabbinden isteyeceksin ki, sığınacaksın o yoksulluk bazen imtihanını geçemem sonra cehennemde olabilir. Bunu ibret olarak, yani imtihan olarak bileceksin. Çoğu insanlar yoksullukunu imtihan olarak bilmez ki. Allah'ın sevmediği kulu olarak biliyor. Hayır. Rabbin imtihan dahilinde verir. Bir gün yoksulsun, yarın zenginsin. Bakınız bir ashabı var idi. Herkes söylüyor bu hadisini. Su'alebet İbni Hatip dediklerimiz bir ashabı vardı. Bu, bu zat da ensarlardan. Bakınız bu kimse de ensarlardan olan bir ashabıdır. Çok yoksul idi. Kendi mescide çıktıkları zaman eşi evinde kalıyordu. Bir örtünecek bir şeysi yok. Küçücük bir parçası. Hanımı çıktıkları zaman mescide kendi kalıyor idi. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a dediler, Ya Resulallah bana dua et. Bakınız dua et. Allah lütfundan versin ki bana da zenginleştirsin. Dedikleri zaman ey Su'alebe dediler. Bak dedi, Allah'ın Resulü benim diyor Peygamber. Ben bile yoksul bak. Ben de dedi sabrediyorum. Bak dedi, bu Medine'deki Uhud Dağı'ndaki melekler bana söyledi ki Uhud Dağı'nın içinde altın var. Altın, yani onlar muvakkil melekler. Ey Muhammed dedi, altın var içimizde, sana sunalım. Ben istemedim dedi. Ben bu yoksulluk benim için hayırdır. Ey Söylebe dedi, bu yoksulluk senin için hayırdır. Senin peygamberin kendine hayır olarak biliyor da. Sana dedi bu zulüm mü geldi, ağır mı geldi? Dediler, o da geri döndü, bir şey demedi. Gitti. İkinci defa yeni geldi söylediler. Peygamber Efendimiz dedi ki, senin dedi bu halin çok iyidir. Üçüncü defa karısıyla ikisi geldiler, ya Resulallah dedi dayanamıyor. Bir dua et. Nasıl? Dediler Allah'ın Resulü dediler ki siz için bu yoksulluk çok hayırlıydı. Çok iyiydi. Aynı benim gibi. Kendine göster. Sizler bunu tahammül edemediniz de. Bu siz için dedi bu zenginlik hayrı değil. Dediler Allah'ın Resulü dua ettiler. Ey Rab dediler. Bu söylebige bol bol keseden versin. Bol mülk nasip eyle.
Yani beden odaklı, zevk odaklı, tüketim odaklı, yalnızca kendini düşünme odaklı yaşayan her insan geçici zevklerin sonucunda gideceği son durak mutsuzluktur.
Evet. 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 Tabii bakınız bundan o zaman yoksulluk anında bu mutluydu.
Hmm.
Dua ettiler. Ondan sonra koyun aldılar. Eshabların yardımıyla Allah'ın Resulü aldı verdiler. Ondan sonra bu koyunlar kurt gibi çoğaldı.
Çoğaldı.
O kadar çoğaldı. Medine'ye sığmadı. Yani o kaldıkları yere sığmadılar. Bu beş vakit namazını camide kılan, cuma, cuma namazını camide kılan bu söylebe. Ondan sonra yavaş yavaş Medine'den daha dışarı çıktılar. Bakın çıktılar. Ondan sonra bu hayvanların peşinden koştular. Çuvallıkta çoğaldı. Nasıl? Çuvallıkta çoğaldı. Ondan sonra önce günde beş vakitini camide kılan bu kimse sabah ve akşama gelmeye başladılar. Bakın bu mühim mesele. Ondan sonra sabah ve yatsı gelmeye başladılar. Ondan sonra sabah yatsı geldiler. Yavaş yavaş bu beş namaz dörte indi. Dört üçe indi. Üçten iki, iki, bire kaldı. En sonunda cümadan cümeye gelmeye başladı. O arada Peygamber Efendimiz Aleyhisselam eshabılar vardı zekat toplayan. Gönderdiler ki o çoban eshabılardan zekat toplasın getirsin de yoksullara takasın, Allah'ın Resulü kendi istemez ki. Eshabılar, e, o zekat memurları olan eshabılar yaz yazdılar, imzanı da attı Allah'ın Resulü gönderdiler. Gönderdikleri zaman Sölebe'nin yanına geldiler. Bak dedi. Allah'ın Resulü zekat toplamaya emrettiler. Bizim zekat topluyor. Yoksul eshabıları takıtacak. Ne dedi bilir misiniz? Cimrilik'e bak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dedi. Vergi almaya mı başladın? Nasıl? Bakın vergi ölen zekatın farkına bakın. Bu zekat bu Allah'ın emri. Vergi ne emri ya? Dedi Peygamber dedi vergi almaya başladı, cizye almaya başladı ya. Hayır dedi. Senden alınacak yoksullar verecek. Onların da hakkı. Dedikleri zaman dedi ben bir düşüneyim dedi. Gittin de o yanındaki çobana eshabılara. Ben dedi geldikleri zaman dedi hazırlayın. Gittiler eshabılar o, o uzaklardaki eshabıların, çoban eshabılardan mal zekat topladılar. O eshabılar ne dedi bilir misiniz? En güzelini seçtiler. Yok dedi kendiniz gelenler dedi siz seçin. Hayır dediler biz seçmiyoruz. Senin ortalama, ortalama, ortalama olanı seçeceksin. Niye büyük niye küçük ortalaması. Hayır dedi biz en güzelini seçiyoruz. Kendi hayvanlarının, o koyunların en güzelini seçtiler. Verdiler. Götürün dedi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yoksullara takasın. Bizge de bunu Allah imtihan olarak verdiler. Dediler oradan gelirken Sölebe'nin yanına geldiler. Sölebe'nin yanına geldikleri zaman Sölebe dediler ki bu arkadaşlarının dedi hayvanlarının güzünü toplamışsınız. Nedir ya bu kadar dedi en güzel hayvan mı toplanır? Düşünebilir misiniz?
Dedikleri zaman sen ne hazırladın dedikleri zaman ben de, de düşünüyorum dedi. Acaba dedi o getirdikleriniz mektup dedi o yazı gerçek mi? Ben düşüneyim dedi sonra götürürüm. Nasıl? Yeni bir bakayım dediler. Baktı dedi ben sonra götürürüm. Geri gel, e, o eshablar geldiler Medine'ye geldikleri zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a söyle benim yaptıklarını bakınız aynen anlattı. Allah'ın Resulü hiçbir şey demedi. Ya Rabbi dedi ıslah eyle. Onu imtihanı geçmeye nasip eyle dedi. Bir şey demedi. Hiçbir şey.
Yani senin zenginliğin, e, maddi olanakların yüksek olması, seni zevke, sefaya, tüketime e, yönlendirirse, başkalarını düşünmeyi senden e, engellerse, yalnızca kendini düşünürsen, varacağın yol mutsuzluk ve hüsrandır.
Ne? Doğrudur. Doğrudur. E,
Ama kazandıklarından başkaları için Allah yolunda verirsen, fakir fukara hakkını gözetirsen, orada kazanma şansı yüksektir.
evet. Doğrudur.
Bir de fakir fukarayı, e, düşmüş insanı, miskin insanı e, bakacaksın, bakacaksın.
Ya bakacaksın, onlara bakma farz.
Onları hor görmeyeceksin.
Hayır.
Burada bağlıyorum.
Tabii.
Mesela Amerika'nın en büyük zenginlerinden vardı. Mesela Henry Ford'un oğlu. Dünyadaki en büyük zenginlerden biriydi Henry Ford oğlu. Her türlü zevki tattı. Tattıkça daha fazla istedi. Tattıkça daha fazla istedi. En son dedi ki tatacak başka zevk kalmadı.
Tabii.
İntihar etti.
Bakınız o söylemediklerimiz şimdi o yarısını bitireyim de sonra söylemediklerimiz.
Evet.
Ondan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına bakınız. Ee, on beş yirmi tane koyunlarını aldılar geldiler. Bakın. Geldikleri zaman ya Resulallah getirdim dedi. Sana dedi zekat. Allah'ın Resulü dedi ki alamam dedi. Neden dedi.
Hmm.
Allah kabul etmiyor dedi.
Ne
İstemiyor dedi. Allah istemiyor. Al dedi bırakayım. Hayır dedi. Alamam dedi. Allah istemedikten sonra ben nasıl alayım ki? Ben alamam. Al dedi geri götür. Ondan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam orada rahmet oldu. Allah'ın rahmetine kavuştular. Bu bakınız beş namaz kılan adam namazını bıraktı. Ondan sonra cumaya gelemeyecek hala geldiler. Düşünün nereden nereye? Ondan sonra Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın hilafet döneminde getirdiler. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh zaten iki buçuk sene hilafet yapmıştı. Onun döneminde iki defa aynı Ramazan'da getirdiler. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh da dediler ki ben alamam dedi. Neden? Allah'ın Resulü senden kabul etmedikleri zekatını ben nasıl alırım? Ondan sonra Ömer radıyallahu anh'ın hilafet devrinde getirdiler. Tekrar tekrar getirdiler. Ebu Bekir Sıddık, ya Ömer radıyallahu anh hilafet döneminde. Ömer radıyallahu anh kızdı. Dedi ki bu münafıkını dedi, koymayın getirmesin. Dedi Allah'ın Resulü almamış.
Allah'ın Resulü'nün halifesi Hazreti Ebu Bekir almamış. Ben nasıl alayım dedi Ömer radıyallahu anh. Al dedi götür bunu. İstemem. Peygamber almayanı ben nasıl alırım? Dediler o şeyin döneminde, bir rivayette Ömer radıyallahu anh'ın döneminde bir sel geldi Medine'ye. Bakınız bir sel. Bir rivayette Osman radıyallahu anh fark etmez. Bir sel geldiler. O kadar çok hayvanlar. Hayvan o kadar kurt gibi öyle bir çoğalmıştı ki aklınız durur. E Medine'nin zenginlerden oldular. O arada o sel geldiler. O mandırasından tuttunuz, çocuklarından tutun kendini. Hepsini sel, sel alıp gittiler. Hepsi denize döktü Medine düşüne. Öldü, helak olup gittiler. Onun için insan Allah'tan hayırlısını istemek lazım. Bakın, evet.
Güzel bir söz var ya, Allah sonumuzu hayır eylesin. Kıbrıs'ta kullanılır bu güzel bir şeydir aslında. İnsan sonu güzel olması lazım her şeyin.
Bak, evet, bakınız. O da yoksuluydu eskiden. Allah mal mülk verdi. Ne yaptı? İbadetini bıraktı, namazını. Ondan sonra nereye döndü? Cimrilik'e döndü. Cimri oldu ya. Cimri olan kimselerini Allah sevmez. Şimdi bırakın kafir müşrik zaten cimrilik olan hayatı. Aç göz. Ama Müslümanlar bile cimri oldular. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam açık diyor. Kıyamet yaklaştığı zaman herkesi cimrilikten peşinden koşar. Harcamayacak mallarını toplar. Nasıl? Ya şu anda geçen programda söyledik. Kıbrıs'tan tutun dünyanın her tarafında. Adam yedi sulasına kadar yemeyecek malı topluyor. Adam hayatı bitmiş zaten. Topluyor adam ya. Düşünmez ki ya. Ben elli sene çalıştım şu ana kadar. O tarafa hazırlık yaptı mı? Yok. O tarafa gittiği zaman düşünüyor. Sana düşünme fırsatı yok. Bitti o. Can çıktı boğazından, ağzından çıktı bitti. Sana düşünme fırsatı yok. Onun için herkesi Allah'ın emri, Peygamberin sünnetine göre bu güzel hayatının kıymetini bilecek, cimrilikten uzak olacak. Cimrilik yapmışsa onu asla Allah sevmez. Bakınız Peygamber Efendimiz Aleyhisselam tüm peygamberlere bakınız. Aç kalsa bile elinde ne olsa insanlara veriyor. Yoksullara veriyor. Karşısındaki insan kim olsa olsun. İster Müslüman olsun, ister gayrimüslim. Neden? Biz insanlara yardım etmek ile mükellef.
Evet.
İyilik yapmak ile mükellef. E şimdi biraz önce de söylediniz, Allah razı olsun sizden. Herkes kendini düşünüyor. İsraf içerisinde yeme içmeler, ondan sonra bencillik. Onun için lütfen İnşallah Müslüman kardeşlerim ve başka insanlar bencillikten uzaklaşır da behillikten. Cenab-ı Rabbimiz bizlerini israf etmekten muhafaza buyursun.
Allah razı olsun.
Bencillik ve cimrilikten muhafaza buyursun. Cenab-ı Rabbimiz halaldan rızkını Allah razı olsun.
Yani insan, hocam bağlayayım olayı, e, bencillik yaptığı sürece asla mutluluğa ulaşamaz.
Başkaları için yaşadığı sürece de mutluluğu eninde sonunda yakalar.
Tabii paylaşacak. Bakınız, bakınız lütfen.
Paylaşacak.
Evet. Peygamberler nasıl hayatını paylaşmışsa. Bakınız bizler peygamberler örnek. Hmm. Ta Adem Aleyhisselam'dan Allah'ın Resulüne kadar. Bu peygamberler nasıl hayatını paylaşmışsa, bu insanların kurtulması için mali ile canı ile Allah yolunda cihat etmişse, bakınız sıddıklar, şehitler, Allah'ın salih kulları, bizlere bunlar örnektir. Bakınız hayatını Allah için feda ettiler. Bunlar örnek. Neden paylaştılar? İnsanların kurtulması için değil mi? Kendi için değil ki. Onun için paylaşacaksın. Bu insanlık kurtulsun. Hiç kimse onun çabasını harcamaz, hep cep düşünüyor.
Allah razı olsun hocam.
Sizden de Allah razı olsun.
Sevgili seyirciler, seviniz, seviliniz, bu dünya kimseye kalmaz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.
Selam.